Giyilebilir teknoloji dünyasında attığı her adımla dikkatleri üzerine çeken Huawei'yi yeni nesil akıllı saati Watch 5 ile standartları bir kez daha yukarı taşıyor. Şimdiye kadar gelişmiş en gelişmiş modeli olarak lanse edilen Watch 5 yalnızca şık bir aksesuar olmanın ötesine geçerek kapsamlı sağlık takibi, yapay zeka destekli gelişmiş özellikler ve etkileyici pil ömrüyle kullanıcı deneyimini yeniden tanımlıyor. Modern tasarımı ve dayanıklı malzeme yapısıyla hem spor tutkunlarına hem de teknoloji meraklarına hitap eden bu model stiline önem veren kullanıcılar için cazip bir seçenek sunuyor. Huawei Watch 5 işlevselliği ve esnekliği bir araya getirerek çok yönlü bir kullanım vaat ediyor. Ben de bu dikkat çekici modeli detaylı bir şekilde inceledim. Bu bölümde Huawei Watch 5'in teknik özelliklerinden günlük performansına, kullanıcı deneyimine kadar merak ettiğiniz tüm yönleriyle ele alacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk başta Huawei Watch 5'in tasarımıyla başlayalım. Bu saat teknolojiyle estetiği gerçekten iyi harmanlayan bir anlayışla geliyor. İlk bakışta zaten o zarif hatları ve malzeme kalitesiyle üst segment bir cihaz olduğunu hemen hissettiriyor. İşin ilginç tarafı şu, Huawei bu modeli tasarlarken ilhamını dünya yüzeyinden yaklaşık 100 kilometre yukarıda yer alan Karman çizgisinden aldığını söylüyor. Burası uzayla atmosferi ayıran sınır olarak kabul ediliyor. Watch 5'in gövde yapısında da bu ilham görünüyor. Pürüzsüz kenarlar, parlak yüzey ve aerodinamik bir form hepsi bu uzay temasını destekleyen detaylar olarak karşımıza çıkıyor. Huawei bunu aerodinamik entegre gövde olarak tanımlamış. Tasarım dili klasik saat şıklığını modern dokunuşla birleştirecek ölçüde gündelik kullanımda da özel anlarda da yine bilekte sırıtmayan bir yapıya sahip saat. İki farklı boy seçeneği var bu arada, 42 mm ve 46 mm olarak. Malzeme tarafında da yine paslanmaz çelik ve bu model olan titanyum gibi sağlam ve şık alternatifler sunulmuş durumda. Ekran kısmına geldiğimizde AMOLED ekran yine bizleri karşılıyor. Saatin bu ekranı çizilmelere karşı dayanıklı safir camla korunuyor. Bu yapı hem uzun ömür hem de dışarıda kullanırken net bir görüntü sağlayacak cinsten. Çözünürlük ve renk dengesi de gayet yerinde. Ayrıca ekran parlaklığı tepe noktada 3000 nit'e kadar çıkabiliyor ki bu gerçekten muazzam bir değer. Böylece dış kullanımlarda ekranı çok net şekilde görebiliyorsunuz. Öte yandan yine ince ekran çerçeveleri sayesinde ekran kasa oranı da yüksek tutulmuş. Bu da cihazın modern görünümünü destekliyor. Bu arada Always On Display özelliği de var. Tabii ki isteyen kullanıcılar için sürekli açık ekran deneyimi de sunuluyor.
Saatin genel ergonomisi de gayet başarılı. Bilekte hafif duruyor ama elde tuttuğunuzda sağlamlığını da hissedebiliyorsunuz, onu söyleyeyim. Uzun süre taktığınızda rahatsızlık hissi yaratmıyor. Bu da önemli bir artı. Yani gece yatarken de takabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Saatin sağ tarafında bir döner taç var ve bir de buton var. Arayüzde bu döner taçla kolaylıkla gezinebiliyorsunuz. Bu da saatin o klasik havasını pekiştirecek bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bu iki butonun arasında ise özel bir cam yüzeyin arasına yerleştirilmiş özel bir sensör bölgesi var ki buna Huawei Xtep adını vermiş. Burada basınç sensörü, EKG elektrodu ve parmak ucu PPG sensörü bulunuyor. Bunların ne işe yaradığını zaten biraz daha detaylı olarak sizlere anlatacağım. Yine tasarım tarafına dönelim biz. Burayı toparlayalım. Huawei Watch 5 şık çizgileri, kaliteli malzeme kullanımı ve ergonomisiyle dengeli bir profil çiziyor. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bu saat kullanımda neler sunuyor? Özellikle neler, performansı nasıl? Evet, Watch 5 güçlü işlemcisi sayesinde oldukça akıcı bir kullanım sunuyor. Kurulum süreci zaten fazlasıyla basit. Saatin ekranında beliren QR kodu telefonunuza tanıtıyorsunuz. Ardından Huawei Health uygulamasını indirip hızlıca eşleştirme işlemini tamamlıyorsunuz. Dakikalar içinde kullanıma hazırsınız. Cihazın işlemcisi uygulamaları hızlı açıyor. Menüler arasında geçişlerde bir takılma da yaşanmıyor. HarmonyOS 4 ile birlikte gelen yeni animasyonlarda bu akıcılığı destekleyecek ölçüde. Döner touch butonu sayesinde menüler arasında sadece bir çevirme hareketiyle gezinebiliyorsunuz. Özellikle spor yaparken ya da elleriniz terliyken ekrana dokunmadan bu şekilde kontrol sağlamak ciddi anlamda pratiklik oluyor. Kullanıcı arayüzü oldukça sezgisel, uygulamalar arası geçişlerde bir gecikme, donma veya yavaşlama görmedim. Saat Huawei ekosistemindeki diğer cihazlarla da oldukça uyumlu çalışıyor. Örneğin FreeBuds kulaklıklardan biri varsa elinizde, o takılıyken biri aradığında saatin üzerinden doğrudan aramayı cevaplayabiliyorsunuz ya da reddedebiliyorsunuz bu arada. Bu arada şunu da en başta netleştirmek lazım. Huawei Watch 5'i kullanmak için illa bir Huawei telefona sahip olmanız gerekmiyor. Hem Android hem iOS cihazlarla gayet sorunsuz bir şekilde çalıştığını söyleyeyim Huawei Watch 5'in. Ben de testlerimi hem Huawei P60 Pro'da hem bir Android telefonda hem de iOS tarafında yaptım ve hiçbir uyumsuzluk yaşamadığımı bu noktada söyleyeyim. Bağlantı kurmak tıpkı Huawei cihazlarda olduğu gibi fazlasıyla kolay. Bluetooth üzerinden saati hızlıca eşleştiriyorsunuz. Ardından telefona Huawei Health uygulamasını kuruyorsunuz. Bu uygulama saatin tüm özelliklerine erişmenizi sağlıyor. Uygulamayı bulmakla uğraşmıyorsunuz çünkü saatin ekranında doğrudan bir QR kod çıkıyor. Telefonunuzda o kodu taratıyorsunuz ve işlem başlıyor.
İlk kurulum zaten birkaç dakika içinde tamamlanıyor. Herhangi bir teknik bilgiye ihtiyaç yok. Yani teknolojiyle çok içli dışlı olmasanız bile saati rahatlıkla kurup kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Öte yandan telefonunuza gelen mesajlar hazır yanıtlarla ya da sesli komutlarla hızlıca cevap verebiliyorsunuz saat üzerinden. Gelen bu bildirimlerin hangisini alıp hangisini almak istemediğinizi yine telefonunuzdaki Huawei Health uygulaması üzerinden belirleyebilirsiniz. Müzik kontrolü, hava durumu bilgisi gibi günlük kullanımlarda ihtiyaç duyduğunuz birçok şeyi de yine sesli asistan aracılığıyla da halledebiliyorsunuz. Ve tabii işin sağlık tarafı, Huawei bu konuda zaten uzun süredir iddialı. Watch 5 ile de bu geleneği sürdürüyor. Bileğin altına yerleştirilmiş gelişmiş optik sensörler sayesinde kalp atış hızınız 7/24 takip ediliyor. Nabzınızda ani bir düşüş ya da artış olursa saat sizi uyarıyor. Özellikle kalp ritmi düzensizlikleri gibi durumları önceden fark etmek açısından bu sistem oldukça faydalı. Bir de az önce bahsettiğim sağ tarafta yer alan X-Step sensörüne değinmek lazım. Parmağınızı bu sensörün üzerinde yaklaşık 60 saniye kadar bastırdığınızda cihaz 11 farklı sağlık değerini ölçerek adeta size bir mini check-up yapıyor. Bu fazlasıyla önemli. Kısacası saatin sağlık takibi tarafı sadece temel ölçümlerle sınırlı kalmıyor, oldukça detaylı çalışıyor. Daha önemlisi Huawei Watch 5 EKG ölçümü yapabiliyor. Böylece bu saatin kalp sağlığınızla ilgili öncü verileri size sunduğunu söyleyebilirim. Özellikle ritim bozuklukları gibi durumları fark etmenize yardımcı olabilir. Böyle bir durumda erkenden doktora başvurmak gerçekten önemli. Ayrıca saat kan oksijen doygunluğu yani SpO2 takibini de sürekli olarak yapabiliyor. Bu özellikle yüksek irtifalarda yaşayanlar ya da solunum problemi yaşayan kullanıcılar için oldukça önemli. Oksijen seviyesinin belli bir eşik değeri altına düşmesi vücut için ciddi sonuçlar doğurabiliyor. Dolayısıyla düzenli takibi gerçekten kritik. Bu noktada Huawei'nin sağlık konusunda doğru tespitlerde bulunduğunu ben şahsen gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü daha önce incelediğim tansiyon ölçme özelliğiyle öne çıkan Huawei Watch D2 akıllı saat ile tansiyon değerlerimin zaman zaman uçlara taşındığını öğrendim ve şu sıralarda doktor kontrolünde zaten tedavi sürecindeyim. Bu anlamda Huawei'nin cihazlarını sunduğu sağlık özelliklerine şahsen benim güvenim tam. Şimdi bu noktada Huawei Watch 5'in kendine has özelliklerinden biri olan X-Step sensöründen daha derinlemesine bahsetmek lazım. Az önce de söylediğim gibi parmağınızı bu sensöre dokundurarak 11 farklı sağlık değerinizi ölçmesini sağlayabiliyorsunuz.
X-Lab sensörünü test ettiğimde, örneğin derin bir nefes aldığımda kandaki oksijen seviyesinin nasıl yükseldiğini net şekilde görebiliyorum. Yürüyüş yaparken, koşarken ya da bisiklet sürerken kalp ritminin arttığını da anlık olarak takip etmek mümkün. Sensörü sadece 3 saniye boyunca parmağınızla basılı tuttuğunuzda saat şu an yapmaya başladığı gibi 1 dakika süren bir EKG çekimine başlıyor. Bu sırada sadece kalp ritmini değil, kandaki oksijen doygunluğunu ölçüyor. Hatta üzerindeki mikrofonla öksürdüğünüzde bunu dinleyerek arteriyel sağlık hakkında bir analiz de yapıyor. Yani tek bir dokunuşla detaylı bir sağlık verisi elde edebiliyorsunuz. Şunu düşünün, normalde EKG çekimleri için bir sağlık kuruluşuna kalkıp gitmemiz, işte vücudumuza kablolara bağlanması ve en az hani orada geçireceğimiz sürede yarım saati falan bulması gerekir. Ama burada sadece evinizde oturduğunuz yerde 60 saniye boyunca parmağınıza dokundurarak saate evinizden çıkmadan benzer verileri alabiliyorsunuz. Tabii bu ölçüm kalp krizi teşhisi koymaz ama kalbinizin genel durumunu düzenli olarak kontrol etme fırsatı verir size. Bu da erken teşhis açısından çok çok büyük bir avantaj. Kan oksijen doygunluğu tarafında da küçük ama önemli bir noktayı söylemek lazım. Genç yaşta özellikle bu değerin önemini pek fark etmeyebilirsiniz ama sigara kullanıyorsanız, solunumla ilgili bir probleminiz, bir rahatsızlığınız varsa ya da örneğin işte küf, nem, hava kirliliği gibi çevresel etkenlere çok fazla maruz kalıyorsanız bu değer hayati hale geliyor. İşte bu yüzden kandaki oksijen yoğunluğunu 7/24 takip eden bir cihazın bileğinize takılı olması ciddi bir güvenlik ağı oluşturuyor. Belki de farkında bile olmadığınız bir problemi erkenden görüp önlem almanızı sağlıyor. Kısacası bu özellik abartı değil, gerçekten hayat kurtarıcı olabilir ki az önce bahsettiğim gibi zaten Huawei Watch D2'den benzeri bir geri bildirimde tansiyonla ilgili önden tedbir alabildim. Evet, şimdi biraz da uykudan konuşalım. Çünkü kaliteli uyku genel sağlık açısından en az beslenme ya da egzersiz kadar önemli. İşte Huawei Watch 5 burada da bu noktada da devreye giriyor ve uyku kalitenizi sadece ölçmekte kalmıyor. Aynı zamanda iyileştirmeniz için size yol da gösteriyor. Saat gece boyunca toplam uyku sürelerini, uyku evrelerini, kaç kere uyandığınızı ve genel uyku kalitenizi takip edebiliyor. Sabah uyandığınızda sadece kaç saat uyuduğunuzu değil, uykunuzu da ne kadar dinlendirici olduğunu da uykunuzun yine uygulama üzerinden size gösterebiliyor. Oradan takip edebiliyorsunuz. Ben de bu özelliği test etmek için saati kullandığım süre için düzenli olarak bu değerleri takip ettim tabii ki ve sonuçları Huawei Health uygulaması üzerinden baktığımda karşıma çıkan raporlardan detaylı olarak inceledim. Uygulama sadece şu kadar saat uyudun demiyor size.
Uykunun hangi evrelerinde ne kadar süre geçirdiğimi grafiklerle de gösteriyor. Dahası her evre için sağlıklı referans aralıklarını da veriyor. Yani sizinki normal mi, az mı, fazla mı hepsini hemen anlayabiliyorsunuz. Mesela benim yaptığım testten birinde bir REM uykusu kısmına baktığımızda toplam uykunun %10'unu oluşturduğunu görüyoruz. Bu da referans aralığı olan %10 ila %30 arası için uygun. Ancak bu oranın fazla olması vücudun stresli olduğuna veya zihnin tam anlamıyla dinlenmediğine işaret edebiliyor. Uygulama bu konuda yalnız bırakmıyor. REM süresini dengelemek için gün içinde kafein tüketimini azaltmak, stresle başa çıkmak gibi öneriler de size bulunuyor. Açıkçası sadece veri veren bir cihaz değil, gerçekten yol gösteren bir sistem olduğunu da söyleyebiliriz bu noktada. Yine burada uyku sürenizdeki diğer verileri de görmeniz mümkün tabii ki. Bu arada stres demişken Watch 5 aynı zamanda tabii ki stres seviyenizi de ölçebiliyor. Eğer gün içinde yüksek bir stres seviyesi tespit ederse hemen bir nefes egzersizi yapmanızı size öneriyor. Kısacası sizi sakinleştirmek için küçük ama etkili hatırlatmalar yapıyor. Saat ayrıca cilt sıcaklığı ve vücut ısısı gibi metrikleri de takip ediyor. Bunlar kısa vadede pek fark edilmese de uzun vadede vücudunuzun genel sağlığı hakkında önemli ipuçları sunuyor. Huawei Health uygulaması üzerinden zaten bu verileri sadece günlük olarak değil haftalık ve aylık periyotlarla da grafiklerle de size sunuyor. Oradan takip edebiliyorsunuz. Böylece hem anlık durumu görebiliyorsunuz hem de zaman içindeki değişiminizi daha rahat bir şekilde izlemiş oluyorsunuz. Şimdi geldik Huawei Watch 5'in belki de en güçlü olduğu alanlardan bir diğerine, spor takibi. Saat tam anlamıyla spor meraklıları için tasarlanmış, içinde 100'den fazla egzersiz modu var. Yürüyüş, koşu, bisiklet, yüzme, eliptik bisiklet, yoga ve daha pek çok spor dalı mevcut. Hatta triatlon gibi profesyonel düzeyde antrenmanları bile destekliyor. Peki spor sırasında saat bize ne sunuyor? Sadece kaç kilometre yürüdüğümüzü söylemekle kalmıyor. Aynı zamanda adım uzunluğunu, tempo değişimlerini, zeminle temas süresini ve kadans gibi adım frekansı gibi gelişmiş metrikleri de ölçebiliyor. Yani ne kadar yürüdüğünüzü değil, nasıl yürüdüğünüzü de size gösteriyor. Bu da antrenman kalitesi açısından oldukça önemli bir detay. Koşu sonrası toparlanma süresi gibi aerobik, anaerobik faydalı bilgileri de egzersizinizin vücudunuza olan etkisinde size görme olanağı tanıyor. Tüm bu veriler Huawei Health uygulamasında grafiklerle tabii ki yine sunuluyor. İsterseniz geçmiş egzersizlerinizle karşılaştırarak gelişiminizi de yine takip edebiliyorsunuz. Bu açıdan hem amatör kullanıcılar için hem yol gösterici hem de profesyonel sporcular için detaylı analiz sağlayacak bir sistem sunulmuş. Açık hava sporlarında GPS performansı gerçekten önemli. Sonuç ise sinyal alma süresi hızlı, Rota takibi ise gayet isabetli. Özellikle şehir içinde ya da ağaçlık alanlarda genelde karşılaştığımız GPS sapmalarını burada minimum düzeyde olduğunu görüyoruz. Ve bu arada güzel bir detay daha. Huawei Health uygulamasında bazı büyük şehirler için rehber eşliğinde yürüyüş programları da var. Mesela İstanbul'da Haliç Köprüsü'nden başlayıp tarihi Yarımada'ya uzanan bir yürüyüş rotasını takip ederken uygulama yanında geçirdiğiniz yapıları da size anlatabiliyor. Hem spor yapıyorsunuz hem bir nevi şehir turu, tatlı bir bonus niteliğinde. Üstelik sadece İstanbul'da sınırlı değil, farklı şehirler için de tabii ki rehberli rotaları uygulama üzerinden satın alabiliyorsunuz. Seyahat ederken seyahat sırasında bir gezinti yerine işte bilgiyle dolu bir yürüyüş deneyimi yaşamak isteyenler için bu oldukça hoş bir seçenek olmuş. Şimdi biraz da pil performansından bahsedelim çünkü güçlü donanım ve özelliklerle dolu bir akıllı saatte en çok merak edilen konulardan biri elbette pil ömrü oluyor. Huawei Watch 5 bu noktada da gerçekten başarılı ve dengeli bir çizgi sunan bir saat oluyor. Saat iki farklı mod sunuyor bize bu arada. Standart mod ve ultra uzun pil ömrü modu. İki mod arasında da geçiş yapmak da sadece 3 saniyenizi alıyor. Böylece nasıl kullanacağınıza da bir noktada kendiniz karar vermiş oluyorsunuz. Peki saatin pili ne kadar gidiyor derseniz akıllı saatlerde genellikle bir gün, iki gün gibi pil ömrü artık neredeyse normal kabul ediliyor. Ancak Huawei Watch 5 bu standart tahmin edersiniz ki oldukça yukarıya taşımış durumda. Bildirimlerin açık olduğu, kalp atış hızı ve uyku takibinin aktif olduğu tipik bir kullanımda 7 ila 11 gün arasında bir pil süresi elde etmek mümkün bu saatle. Bu oldukça tatmin edici kullanım noktasında. Daha yoğun kullanımlarda, yani GPS'in sürekli açık olduğu, ekran parlaklığının yüksek tutulduğu gibi senaryolarda bu süre 3-4 güne kadar düşebiliyor ama yine de zaten ortalama üzerine bir performans sunuyor. Şarj tarafına gelirsek burada da yine işler gayet pratik. Hızlı şarj desteği sayesinde 30 dakikada %60 oranında şarj olabiliyor saat. Tam şarj ise yaklaşık olarak işte 60-70 dakika kadar sürüyor. Kutudan çıkan manyetik şarj pedi ile beraber kolayca şarj edilebiliyor zaten. Yine ayrıca ters şarj destekleyen bir Huawei P60 Pro gibi güçlü bir telefonunuz varsa acil durumlarda telefonu powerbank gibi kullanmanız da mümkün. Özellikle seyahat ederken hayat kurtarır. Evet, artık genel bir değerlendirme yapma zamanı. Huawei Watch 5 titanyum ve paslanmaz çelik gibi yüksek kaliteli malzemelerden üretilmiş şık ve sağlam bir saat ama bu cihaz sadece bir aksesuar değil, aynı zamanda bileğinize taşıyabileceğiniz bir sağlık asistanı, bir antrenman koçu ve günlük hayatınızı kolaylaştıran kişisel bir dijital yardımcı olarak karşınıza çıkıyor.
Xtep sensörü sayesinde parmak ucunuzdan saniyeler içinde sağlık verilerinizi ölçebiliyor. Oksijen doygunluğu, yine kalp ritmi ve hatta EKG ölçümüyle birlikte sizi neredeyse bir mini check-up'a sokuyor diyebilirim. Özellikle kalp ritmindeki düzensizlikleri fark etme konusunda verdiği öncü bilgiler ciddi sağlık risklerinin önüne geçebilme açısından çok önemli. Tabii ki bu ölçümlerin bir hastane ortamında yapılan detaylı testlerin yerini tutmadığını söylemek lazım ama erken uyarı almak bazen hayat kurtarabilir. Bu anlamda önemli. Uyku tarafında da zaten cihaz oldukça detaylı çalışıyor. Hangi evrede ne kadar kaldığınız, ne zaman uyanıp tekrar uyuduğunuz gibi pek çok veriyle sabah uyanınca kaç saat uyudum sorusunu değil, nasıl bir uyku uyudum sorusunun da yanıtını hem sizin için hem de ileride doktorunuz için oldukça kıymetli olabileceği şekilde size sunuyor. Spor tarafına geldiğimizde yine Watch 5 burada da oldukça iddialı. Hem sunduğu egzersiz çeşitliliği hem de ölçüm doğruluğuyla beraber profesyonel kullanıcıları bile memnun edecek düzeyde. HarmonyOS 4 ile gelen akıcı ve sezgisel arayüzde günlük kullanımda rahatlık sağlarken uzun pil ömrü ve hızlı şarj desteği de cihazın pratik yönünü tamamlıyor. Kısacası Huawei Watch 5 estetik performans ve işlevselliği aynı potada eriten 2025'in en güçlü akıllı saat adaylarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Hem teknoloji meraklarına hem de sağlıklı yaşamı ciddiye alan kullanıcıları hedefliyor diyebilirim. Watch 5'in bendeki modelinin titanyum modeli bu. Fiyatı ise 32.999 lira ancak bu modelin hem mor hem kahverengi renk seçenekleri var. Onları da söyleyeyim. Onların fiyatları da 27.999 lira şeklinde. Öte yandan Watch 5'in yine 46 ve 42 mm paslanmaz çelik kasa seçenekleri de var. Onları da Huawei online mağazada bulabilirsiniz elbette. Kısacası ben özellikleriyle de sunduğu kullanım deneyimiyle de Huawei Watch 5'i oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Ancak tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizden olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Oldukça detaylı bir inceleme oldu. Eğer atladıklarım varsa onları da yazın, yorumlarda konuşalım. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.